Merhaba sevgili dostlar, Kripto Havadis'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız sevgili dostlar. Geçtiğimiz haftayı hep beraber değerlendireceğiz. Bu haftaya, önümüzdeki haftada neler olur onları da hep beraber inceleyeceğiz sevgili dostlar. İstiyorsanız şöyle bir önce Kripto Havadis internet sitemizden şöyle bir e, haberlere bir göz atalım. Ben geçmiş haftanın e, haberlerini şöyle birkaç tane önemli haberi çıkardım. E, Solana'nın Spot E T F başvurusu var. E, bu E T F başvurusunun e, reddedilmesi bekleniyor. E, ama <clears throat> en son e, Trump'ın seçim kazanmasıyla birlikte biliyorsunuz S E C'te değişimler olmuştu. E, eğer bu E T F red olursa birazcık piyasalarımız ne yapabilir? Solana tarafında etki yapabilir. Solana'da biliyorsunuz son zamanların en büyük A T H'larından birini yapmıştı. Hemen şurada grafikte istiyorsanız Solana'yı açalım. Solana Bitcoin'den sonra ee, bir de X R P'den sonra en çok ses getiren coinlerden bir tanesi oldu. Şöyle grafiğimize baktığımızda iki yüz altmış iki dolar seviyelerine de Solana'nın ne yaptığını görebiliyoruz, ulaştığını görebiliyoruz sevgili dostlar. Bu e, gelecek E T F haberiyle de e, Solana'nın nereye doğru hareket edeceğini hep beraber göreceğiz. E, hemen geçelim. E, ARK analisti Bitcoin ile ilgili e, değer alışmasına karşı piyasaları ne yapmış sevgili dostlar? Uyarmış. E, tabii bir FOMO var piyasada. E, biz geçen boğa piyasasında da aynı şeyleri söylemiştik. E, piyasa her zaman e, hedeflerin altına e, değerlerin demiştik. Bu ne demek? Yani piyasa, örnek veriyorum, Bitcoin yüz elli bin dolara gidecekse yüz elli bin dolara gitmeden piyasanın e, düşebileceğini e, ne yapmamız lazım? Varsaymamız lazım sevgili dostlar. O yüzden e, bu tür açıklamalar ne yapacaktır? Gelmeye devam edecektir. Siz her zaman yatırımlarınızı e, ona göre şekillendirmeniz gerekir sevgili dostlar. E, o mesela ne demiş? E, yüz bin dolar ve on bin dolar civarında da Ethereum için fiyatlamış sevgili dostlar. Ama e, biliyorsunuz ki geçen ayı sezonunda Bitcoin e, otuz bin dolarların altına kadar bir e, seyir göstermişti. O yüzden temkinli olmakta e, fayda var. Eski A B D Hazine Bakanı Trump'ın Bitcoin rezerve planına bir çılgınlık olarak baktığını söylemiş sevgili dostlar. E, biliyorsunuz e, Trump seçimi kazandıktan sonra ve seçim vaatlerinde e, Amerika Birleşik Devletleri'nde bir Bitcoin rezervi oluşturması gerektiğini, e, Bununla ilgili planlar olduğunu söylemişti. E, buna kimse delice, kimse çılgınca, kimse faydalı olduğunu söylemişti sevgili dostlar. Tabi doların gün gittikçe değer kaybının, e, küresel anlamdaki doların e, değer kaybettiğini ne yapabiliyoruz sevgili dostlar? Görebiliyoruz. Trump'ın geçmiş seçim döneminden de bildiğimiz üzere e, Amerikan ticaretini korumaya yönelik, doları korumaya yönelik e, faaliyetleri olduğunu görebiliyoruz. Özellikle Çin tarafından gelecek ithalat ürünlerine yaptırım yapması ile ilgili. E, yine geçen B R I C S üyeleriyle ilgili e, herhangi bir e, B R I C S üyelerin bir ortak para birimi üretmesinin de üretmesi neticesinde eğer A B D dolarının değer kaybı e, olursa veya işte e, o bir para birimi üretirlerse e, tüm B R I C S üyelerine ithalatta ambargo koyacağını, yüzde yüz e, vergilendirme koyacağından bahsetmişti biliyorsunuz. O yüzden e, Trump Bitcoin'in gücünün farkında ve Bitcoin'in gücünün işte Çinlilerde, e, Doğu ülkelerinde olduğunun farkında. E, artık Bitcoin'in gücünü kavramış durumda. O yüzden e, Bitcoin'in ne yapmak lazım? Elinde tutmak lazım e, gerektiğini söylüyor. E, F E D Başkanı'nın e, geçenki e, toplantısında da Bitcoin ile ilgili hatırlarsanız demeçler vermişti. Bu demeçlerde e, en büyük değindiği olay, en büyük değindiği şey neydi? Bitcoin'in e, doların rakibi değil, altının rakibi olduğunu söylemişti. İstiyorsanız şöyle başlıkları ben size tekrar hatırlatayım. E, F E D Başkanı Powell Bitcoin'in dijital altın gibi olduğunu söylemiş sevgili dostlar. Bitcoin spekülatif bir varlık olarak kullanılıyor. A B D doları değil altın ile rekabet ediyor. Yani insanlar yatırımlarını e, işte alıp satılması daha kolay diye altın almıyorlar. Bitcoin e, satıyorlar. E, Bitcoin alıp satıyorlar e, demişti. Kripto ile banka sistemi arasındaki ilişkiye önem veriyoruz demişti. Şimdi F E D Başkanı Powell'ın Trump geldikten sonraki demeçlerine baktığımızda böyle daha ılımkar olduğunu ne yapabiliyoruz sevgili dostlar? Görebiliyoruz. Yani Trump için e, şu an Trump koltuğa geçtikten sonra, tamamen koltuğu devraldıktan sonra e, Bitcoin ile ilgili biraz daha ne yapabiliriz? Yatırım tavsiye olmakla birlikte hype'ları görebiliriz. Yani şu anlık önümüz açık ama özellikle yüz yirmi bin dolar, yüz yirmi beş bin dolarlara yanaştığımızda e, biraz daha e, temkinli olmamızda e, fayda görüyorum açıkçası. Kendi şahsi düşüncelerim doğrultusunda. E, tabii daha önce defalarca ayı piyasası yaşamış, içeride kalmış bir yatırımcı olarak da e, kendi yaşadıklarımla ilgili size de e, tecrübelerimi aktarmak istiyorum. E, ne yapacağız? Her zaman temkinli olacağız. Temkinliği elden bırakmayacağız sevgili dostlar. Özellikle yüz yirmi beş bin dolar seviyelerine geldiğinde ciddi düzeltmelerle tekrar karşılaşabileceğini Bitcoin'in unutmamak lazım. Zaten şöyle baktığımızda geçen böyle bir e, düzeltmede ta doksan bin dolarların altına neredeyse ulaşacağı doksan bin beş yüz dolarlara bir geri çekilmenin e, yer aldığını ne yapabiliyoruz sevgili dostlar? Burada e, görebiliyoruz. Şimdi istiyorsanız şöyle bir iki tane daha habere bakalım. Sonra önümüzdeki hafta neler bizi bekliyor onu söyleyelim. E, yine e, Trump'ın e, yapay zeka ve kripto yöneticisi olarak e, PayPal'ın kıdemlisi David Sachs'i atadığını ne yapabiliyoruz sevgili dostlar? Görebiliyoruz. E, PayPal konusunda David'in e, tecrübesi var. Zaten biliyorsunuz PayPal dijital bir ödeme sistemi. Burada e, özellikle yapay zeka ve kripto açısından e, David'in başarılı olacağını ne yapabiliyoruz sevgili dostlar? Düşünebiliyoruz. Burada e, e, Trump e, Elon Musk'la birlikte e, bu işi ne yapmaya çeviriyor? Çalışıyor. Kripto para dünyasını Çin'den alıp Amerika tarafına doğru çevirmeye çalışıyor sevgili dostlar. Tüm yaptığı atamaları da bununla ilgili e, görebiliyoruz. E, Trump, Rusya'nın bir uyarısı var. Trump stabil coin ihracatçılarına yaptırım uygulayabilir. Tabi burada diğer unsurlardan bir tanesi de e, U S D Tether, biliyorsunuz piyasanın e, dolar menşeli en büyük stabil coin'i. E, defalarca e, soruşturma yemiş bir e, coin. O yüzden e, hani Amerikan dolarına e, denk gelebilecek, Amerikan dolarıyla eş yapılabilecek, işte A B D'nin kontrolünde olmayan, aslında denetmesi yapılan ama A B D'nin kontrolünde olmayan bir e, para birimi diyebiliriz. E, tabii A B D'nin e, yaptırım uyguladığı işte İran, Rusya gibi büyük ülkelerinde ellerinde dolar bulunduramadığı zaman ne yapabiliyor? U S D yani Tether para birimini bulundurabiliyor. Burada da e, bunlarla ilgili yaptırımlar gelebilir. Bunlar da ister istemez kripto payas-, pira-, kripto para piyasasını olumsuz etkileyebilir. Bununla ilgili Rus uzmanın bir uyarısı var sevgili dostlar. <clears throat> Yine e, e, Bitcoin fiyatının yedi haneli rakamlara ulaşabileceği ile ilgili tabii e, söylentiler var. Tabii bunlar bugün için e, değil, ileri süreçli e, söylentiler. Yine bunu kim söylemiş? E, Bitcoin Sus'un e, kurucusu Nicolas söylemiş. Niklas söylemiş. İsviçre'de, İsviçreli kendisi. E, burada e, İsviçre ile ilgili bazı betimler söylemiş. Bunları da ne yapabilirsiniz? Kripto Havadis'in internet sitesinden e, okuyabilirsiniz sevgili dostlar. Kripto havadis nokta com'a girdiğinizde burada küm, tüm güncel haberleri, kripto ile ilgili haberleri okuyabilirsiniz. Şöyle bir genel piyasa durumuna da bakalım istiyorsanız. Genel piyasa durumuna baktığımızda E, şu an ortalama bir yeşil piyasa olduğunu görebiliriz. Bitcoin e, son yirmi dört saatte doksan dokuz bin beş yüz kırk yedi dolar seviyelerinde gibi gözüküyor. Son on bir nokta elli geçe güncellenmiş. Yani iki dakika önce güncellenmiş piyasa. Ee, bahsettiğim Solana'da yüzde sıfır nokta altmışlık bir düşüş var. bir nokta altmışlık bir düşüş var. Hem bu dediğimiz bir stabil coin, e, pardon spot E T F ile ilgili haber olabilir. Hem de dün çok iyi bir hype yapmıştı. Onun bir ufak bir düzeltmesi olabilir sevgili dostlar. B N B, Dogecoin, Dogecoin, e, Cardano'nun da yerlerinin iyi olduğunu görebiliyoruz. Zaten Dogecoin biliyorsunuz Elon Musk'la birlikte ciddi bir yükselişin içinde yer almıştı sevgili dostlar. Yine şöyle baktığımızda, e, tüm babaların, e, geçen ayı döne, ayı, e, sezonundan bu zamana kadar yine tüm, e, değerli coinlerin, e, listede yer aldığını görebiliyoruz sevgili dostlar. Şu an piyasaya baktığımızda yine yeşil bir tablonun da yer aldığını görebiliyoruz. Şimdi önümüzdeki haftaya bir bakalım. Tabii siz tüm ekonomik takvimleri ülke ülke baz baz burada görebilirsiniz. Ben birkaç tane notlarımın arasına çıkardım. Bunlardan, ee, e, önemliler neymiş bakalım. Bu pazartesi günü Binance, e, vadeli işlemlerde Z E M, O R S ve Lumu delist edecek. Bu sıralar Binance'de, e, çok delist var. Bunlara dikkat etmek lazım. Bunları, e, Binance'in bloglarında yazıyorlar. Daha önceden bildiriyorlar. O yüzden ister istemez bu tabii delist edilen coinlerde bir düşüş oluyor. Bunlarda temkinli olmak lazım. Yine pazartesi günü FLOKI bir duyuru yapacak. Ee, FLOKI bir duyuru yapacağı için burada Floki'de bir hype görülebilir. Şu an bu seviyelerde yirmi üç dokuz yüz seksen dört seviye tekrar bu yirmi yedi beş yüz altmış üçlere doğru bir yükseliş yapabilir. Burada temkinli olmakta fayda var. Yine salı günü Binance, O A X, Iris, Zen ve Key'i delist edecek. Ee, yine buradaki, e, coinlerde ne olabilir sevgili? Düşüş olabilir ki bir mesela Key coin'i, Ren coin'i hatırladığım kadarıyla geçen, e, boğa piyasasında önemli coinler dedi. Yine Microsoft Yönetim Kurulu Bitcoin'e yatırım yapmak yap, yapalım yapmayalım mı diye bir oylama yapacakmış salı günü sevgili dostlar. Bu arada temkinli olmak lazım. Çarşamba günü A B D Tüketici Fiyat Endeksi açıklanacak sevgili dostlar. A B D Tüketici Fiyat Endeksinde, e, beklenti, yıllık beklenti iki nokta altı, aylık beklenti sıfır nokta iki olacak sevgili dostlar. Yine, e, Magic ile ilgili bir duyuru var çarşamba günü. Magic Coin yatırımcılarında temkinli olmasında fayda var. E, Perşembe günü A B D Üretici Fiyat Endeksi açıklanacak akşam saat dört buçukta. Önceki iki dört, e, yıllık olarak, aylık olarak da sıfır nokta iki olarak gözüküyor sevgili dostlar. Yine Perşembe günü Game Bits etkinliği başlayacak. E, Zenin ve Elf tokenların halving'i gerçekleşecek sevgili dostlar. E, Perşembe günü de önemli olaylar bunlar. Cuma günü çok önemli olay gözükmüyor. Bu söylediklerimin hepsini buradaki ekonomik takvimden ne yapabilirsiniz sevgili dostlar? Ee, öğrenebilirsiniz. Ee, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize arkadaşlarınıza tavsiye unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere.